Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Pixel Gun'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci bölümdeyiz ve e, bir skin yapmıştım arkadaşlar. Eski skin şurada. Eski skin artık kullanmayacağım, hatta sildim. Bakın sildim gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar e, e, bu skinle idare edeceğiz. Güzel bir skin bence. M C yazıyor arkada da. Melih Crafting. Şimdi hemen gidelim. Şu an öyle bir gaza geldim ki herkesi gebertesim var. Gerçekten gebertesim var herkesi. Öyle bir gaza geldim ki. Bayağı. Bunlar kim lan? What the fuck? Oha, daha yeni girdim oyun bitti. Ananı sikim. Babanı sikim. Melih Crafting. Melih Crafting. Öleceksin mal. Oha! Ne oldu lan? Oradaki orospu çocuğu kimdi? Ananı sikeyim. Kaç level lan bu orospu? on beş. Ben dört le- dur lan. altı level. Kim öldürdü? Aha, tipine sokayım. Bu ne biçim tip lan? Ananı sikeyim. Allah belanı versin. Orospu çocuğu korkuttun beni. Oha, tek attı amına. Hello. Ölse. Ananı sikeyim. Götüm. Aha bak bu vurmuş. Keçi bağlarından kalan. Piçe bak. Öldü. Görmüştür amına koyayım. Kendini ananı. Oo güzelmiş ha. Ama aslında az siktir. Ay.
Orospu çocuğu. Gaza geldim beyler. Öldürürüm. Vur. Öldürür. Ee, hatırlarsanız en son arkadaşlar şey ee, bir şey yapmıştık. Ee, Türk görmüştü bu bu map'te arkadaşlar. Diğer altıncı bölümde görmüştük hatta. Bu map'te arkadaşlar. Ama şu an göreceğimiz göreceğimiz bir ihtimal yok. Çünkü e, daha doğrusu Türkler çok olmuyor. Çünkü bu e, böyle İngilizcecilik bir oyun olduğu için olabilir. Birazcık halsizim arkadaşlar. Çünkü okuldan e, kırk saniye kırk dakika önce gelmiştim. kırk dakika. Ne kırk dakikası lan? Atıyorum arkadaşlar şu an kafadan. Gelmedim aslında. Şu an saat e, şu an yani saat saat kaç? E, bir dakika bir dakika arkadaşlar, ben saati saat saati şey kaç olduğunu bakıp geliyorum. Arkadaşlar e, saat onmuş. Şu an saati onda çekiyorum. Yani şu an yatma zamanı ama bu cuma günü olduğu için yatmayacağım. E, şey okuldan daha yeni geldim derken benim bir kursum var arkadaşlar. O kurstan daha yeni geldim yani. dokuz dokuz buçukta geldim. Onda da videoyu on onda da video çek, videoyu çekiyorum ve öldü. Oha anasını. Arabianman. O ne amına koyayım? Ee, ismi bok gibi. Tipi de bok gibi. Benim tipim bence sekil. Ananı. Oğlum sen hile yapmışsın. Vallahi hile yapmışsın. altı levelsin lan. Oç. altı leveller alabilir mi bunu amına? Kesin hile yapmış bu orospu çocuğu. Gel gel götüne sok amına. Bekleyemem seni orospu. Sen piçin onunla gidinisin. Sen benim götümü ye götümü. Öldü piç.
Headshot. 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 Orospu çocuğu. Sen Melih Crafting'i nasıl öldürürsün? Orospu çocuğu. Piç. Kim vurdu? Amına koyayım ben senin. Dur şurada bakayım. Hop hop hop. Oh my god. Kim? Ananı sikeyim ben sana Arabistan. Ne, nesin amına koyayım? Siktir et. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlamayı unutmayınız. Bay bay. Bu arabianman orospu çocuğu beni öyle bir sinir etti. Şimdi ben öbür diğer bölümde onu ben yine karşılarsam anasını sikeceğim. Hoşçakalın.